Bu buzdağı gibi eriyen fani dünyada herkesin ulaşmak istediği bir gram mutluluk, birazcık huzur. Neden bir başkasının huzurunu engeller ve mutluluğunu elinden alırız ki? Hiç mi? Hiç mi çocukken oyuncağımız alınmadı elimizden? Hiç mi ağlamadık gizlice? Arkadaşlar, şu şiir ne kadar da anlamlı. Çok anlamlı. Bir damlacık sudur dünya, ötesi yok, budur dünya. Metanetsiz karton kale, kağıttan kurudur dünya. Var gibi görünür dünya, yar gibi bürünür dünya. Kalpte sinsi kertenkele, ebedi sürünür dünya. Sanki senin baki yurdun, el pençe divana durdun. Seni avlayacak kurdun, sahibi sayılır dünya.